Merhaba, Hologram T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Rampage'in Iced Air Cooler kule tipi işlemci soğutucusunun kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Rampage bu ürününde yenilikçi tasarım ve parlak siyah doku kullanmış. Soğutucunun üzerinde çift yüz yirmi milimetre P N V R G B fan bulunuyor. Yani anakartınızdaki P N V yazan yere kablosunu takıyoruz. altı tane U şeklinde borular kullanılmış. Bakır taban mevcut ki bu da ısıyı mükemmel bir şekilde dağıtmayı sağlıyor. Intel ve A M D işlemcilere uygun parçalarla birlikte gelen ürünümüz Intel'in L G A yedi yüz yetmiş beş, yüz on beş X, bin üç yüz altmış altı ve iki bin on bir soketlerine uygun. A M D tarafına bakacak olursak F M bir, F M iki, A M iki, A M iki Plus, A M üç, A M üç Plus ve A M dört soketlerini destekliyor. Bu saymış olduğum soketlere uygun anakartınız varsa bu soğutucuyu kullanabilirsiniz. Kutumuzu yan çevirip bazı özelliklerinden bahsedelim. Ürünün boyutları şu şekilde. Soğutucu fanın genişliği yüz yirmi üç milimetre, iki fan arası uzaklık yüz altı milimetre. Soğutucunun tabanından fanın üstüne kadar olan yükseklik yüz elli dört milimetre. Fan olmadan soğutucunun boyutları ise şöyle. Yükseklik yüz elli dört milimetre, genişlik yüz yirmi üç milimetre, kalınlık elli sekiz milimetre. Soğutucu ağırlığı beş yüz on sekiz gram. altı milimetre altı adet ısı borusu bulunuyor. Fan boyutları ise yüz yirmi en ve yüz yirmi boy, yirmi beş milimetre de kalınlık. Fan çalışma gerilimi on iki volt. Fan çalışma akımı sıfır virgül on beş ila sıfır virgül otuz amper arası. Fan hızı sekiz yüz R P M ile iki bin R P M arası. Fan hava akışı on sekiz nokta üç ila kırk beş nokta iki G F M değerinde. Fan hava basıncı sıfır nokta kırk bir ila iki nokta on dört milimetre atmosfer. Fan sesi yirmi dört nokta bir ila otuz beş buçuk desibel arası. Yatak tipi yivli. Fan ömrü kırk bin saat. Şimdi kutu açılımına geçelim.
Evet, fanımızın yapısını şöyle bir bakarsak, incelersek iki tane fan var. Fanı takarken çok dikkatli olmalıyız. Az önce anlattığım ölçüler doğrultusunda anakartınıza ve kasanıza fanın sığıp sığmayacağını ölçün. Fanın takılışı biraz zor, belirteyim. Alt taraftaki bakır yüzeyi görüyorsunuz. P N V fan kablolarını kutudan çıkan kabloyla birleştireceğiz. Çünkü iki adet kablo var ama anakartınızda bir tane P N V girişi bulunuyor. Rampage bu P N V toplayıcı kabloyu paketin içerisine yerleştirmiş ki bu da bizim işimizi kolaylaştıracak. Bu şekilde kabloları birbirine takıp tek bir P N V kablo elde ediyoruz. Soğutucuyu kasamıza nasıl takacağız derseniz, öndeki fan hava çekecek, arkadaki de egzoz fanına doğru havayı atacak. Buna dikkat ediyoruz. Fanın yanında gelen beyaz kutuda ise Intel ve A M D tabanlı anakartlar için montaj aparatları çıkıyor. A M D anakartlar için işlemci fan montaj aparatları ve Intel anakartlar için de işlemci fan montaj aparatları çıktı. Bu aparatlar sayesinde fanımızı anakartımıza rahatça monte edebileceğiz. Bu küçük poşette montaj vidaları ve termal macun var. Ayrıca termal macun almanıza gerek yok. Evet, fan kutusundan çıkanlar böyleydi. Şimdi montajı yapıp testlere başlayalım. İşlemcimizin üzerindeki eski termal macunu güzelce temizliyoruz ve yeni termal macun sürüyoruz. Fanımızı işlemci üzerine oturtup macunun yayılmasını sağlıyoruz. Fanın mandallarını takarken çok dikkat ediniz. Dikkat etmezsek işlemcimize zarar verebiliriz. Çok dar bir alanda bu mandalları takacağız ve bir tarafı taktıktan sonra diğer tarafı takacağız. Fan işlemci üzerine çok baskı yapıyor. Ekran kartını söküp fanı takmak daha kolay olur.
Evet, fanımızı taktık arkadaşlar. Kule tipi fanımızı taktık. Fanımız burada. Gördüğünüz gibi. Kasamızın R G B'lerini bir kapatalım. Evet. Bu şekilde çalışıyor şu an fanımız. Peki fanımız kaç devirde çalışıyor? Hemen BIOS ekranından size ölçümle gösterelim. Şu şekilde C P U fanımız şu anda bin yüz R P M civarlarında çalışıyor. bin yüz, bin yüz elli bu şekilde. Peki ne kadar hıza çıkabiliyoruz? Maksimum iki bin R P M hıza kadar çıkabiliyoruz. Hemen fan kontrolcümüzü bir kapatalım. Evet, şu anda hızlanacak.
Görüyorsunuz bin beş yüz, bin yedi yüz, iki bin. Şu anda dönüş hızı arttı. Evet, iki bin R P M'lere kadar çıktı hemen hemen. Şurada da zaten grafiğimizi görebiliriz. Üstte de bakarsak iki bin R P M'de birazcık, e, ses var. Onun için biz fan kontrolcümüzü yine açalım. Fanımızı istediğimiz gibi buradan ayarlayabiliyoruz. Kendinize göre bir profil oluşturabilirsiniz. BIOS'unuz buna izin veriyorsa. Evet, şu anda bin yüz civarlarına indi. E, gürültü azaldı. Zaten şuradaki hareketli grafikten de görebilirsiniz. Maksimum çıkmış buraya kadar. Evet, şu anda iniş yapmış. Bu şekilde grafiğimizde görebilirsiniz. Evet, şimdi C P U'muzu, e, stres testine sokup fanımızın ne kadar etkili olup olmadığını göreceğiz. Evet, işlemcimizi şu anda stres testine soktuk. Şu anda görüyorsunuz stres testimiz çalışıyor. Belli bir süredir stres testindeydi işlemcimiz. Evet, işlemcimizin sıcaklığını görüyorsunuz. Maksimum yetmiş bir buçuk dereceye kadar çıkıyor. Bu stok fanda seksen beş ila doksan derece arasında değişebiliyor. Oraya kadar çıkabiliyordu. Bu kule tipi soğutucuda ise yetmiş bir buçuk, yetmiş bir nokta altı gibi maksimum derecelere çıktı. Evet, görüyorsunuz şu anda işlemcimizin yüzde yüz yük altında dört nokta on dört gigahertz hızında çalışıyor. Bakın işlemcimizin grafiği dolu, şu anda yüzde yüz kullanılıyor. Stres testimiz devam ediyor. Evet, şu anda yetmiş iki dereceye kadar bulduk. Stok fanda olsaydı bu çok daha fazla olacaktı. Görüyorsunuz kule tipi Rampage'in kule tipi soğutucusu bu şekilde bize bir performans sundu. E, şu anda stres testimiz hala devam ediyor. Peki şimdi stres testimizi artık durduralım ve işlemcimizin soğumasını bekleyelim.
Evet, şu anda kullanım yüzde bire kadar düştü. üç gigahertz'e kadar, iki nokta sekiz gigahertz'e kadar işlemci hızını otomatik olarak düşürdü. Evet, şu anda işlemcimizin derecesini görüyorsunuz. otuz dört derece, otuz üç, bu şekilde değişiyor. İşlemci tabii ki fanı otomatik olarak çalıştırdığından her saniye değişik olabilir. Minimum otuz üç nokta bir dereceye kadar işlemcimizin ısısı şu anda düşmüş durumda. Evet, bakın işlemci kullanımında bir anda düşürdük stres testinden sonra. Bu şekilde kule tipi soğutucumuzun performansını da görmüş olduk. Evet, bulunduğumuz ortamda arkadaşlar herhangi bir klima yok, fan yok. Tamamen kapalı bir ortamdayız. O da sıcak olduğu halde şu anda işlemcimiz bu şekilde bir sıcaklık veriyor bize. Bakın <clears throat> tamperli camımız da kapalı olduğu halde aldığımız derece böyle. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.